Belediye Başkanı arkadaşlarım, Genel Sekreterim, MASKİ Genel Müdürüm,
Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılındaki ilk toplantısında Manisalıların merakla beklediği 1/5000'lik imar plan çalışmaları da görüşüldü. Oldukça uzun ve yorucu bir çalışmanın ardından çalışmalarda sona gelindiğini belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları ifade etti.
1989 yılından bu yana yapılamamış olan ve şehrimizin kanayan yarası haline gelen bu sorunun çözümü noktasında hep beraber önemli bir adım attık. 1/5000'lik imar planlarını geçtiğimiz yıl meclisimize getirmiştik. Gerek komisyonlarımız, gerek ilgili daire başkanlığımızın meslek odaları ile toplantıları, askı süreçleri, bunun akabinde gelen vatandaş talepleri derken uzun ve meşakkatli bir süreci geride bıraktık. Bu sürecin sizlerin de destekleriyle bugün hayırlısıyla tamamlanacağını müjdelemek istiyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ilçe belediyeleri ile birlikte 1/1000 ölçekli uygulama imar planı çalışmalarına başlayacaklarını da sözlerine ekledi.
Şimdi de ilgili ilçe belediyelerimizle birlikte 1/1000 ölçekli uygulama imar planı çalışmalarına hayırlısıyla başlayacağız. Manisa'mız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.